O T D notlarının sisteme kaydı nasıl olacak değerli hocalarım? Yine eğitici olarak sisteme giriyorsunuz. Buradan ölçme değerlendirme butonuna tıklayıp I C işbaşı öğrenci değerlendirmeye geliyorsunuz. Buradan O T D yazan kısma tıklıyorsunuz. Sınıfı seçiyorsunuz. Öğrenciyi seçiyorsunuz. Daha sonra şu tarihin O T D tarihi olması gerekiyor. O T D bugün yaptıysanız bugün tarih, geçmiş tarihte yaptıysanız şurayı geçmiş tarihi almanız gerekiyor. Daha sonra hangi stajdan O T D vereceğinizi seçiyorsunuz. Hangi O T D'yi yaptığını seçiyorsunuz. Daha sonra oluştur diyorsunuz. Bununla alakalı e, oluştur kısmında puanlama çıkıyor. Bu puanlar e, işte altı altmış değil, yedi yetmiş değil, sekiz seksen değil, dokuz doksan değil. Buradan e, değerlenmeyi yaptıktan sonra verdiğiniz puanın sistemden bir görün. altı altmış ile yetmiş arası bir puana denk geliyor. yetmiş yedi yetmiş ile seksen arası bir puana geliyor. Ben öğrenciye yedi puan verdim. E, kaydet dedim. Şimdi e, kaç puan verdiğimi buradan sistemden görebileceğim. Şuradan P D F'ye döktüm. E, yedi vermişiz öğrenciye.